Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Çok soğuk değil mi Nehir?
Soğuk tabii akıllım.
Seni çok bilmiş. Söyle bakalım neden bu kadar soğukmuş?
Çünkü kış mevsiminde Aralık ayındayız.
Aferin sana. Kış mevsiminde hava sıcaklığı düşer. Bizler de üşümemek için kalın giyinmeliyiz.
Ben kış mevsimini çok severim.
Ben de çok seviyorum Nehir'cim. Kışın hava sıcaklığının düşüşünden dolayı kar yağar ve her yer bembeyaz olur.
Karla yapacak çok şey var.
Evet canım, camdan karın yağışını izlemek de çok keyiflidir.
Kar taneleri çok güzeller. Bu kar taneleri de mi?
Nehir'cim, kar taneleri uzaktan bakıldığında daire şeklinde görünürler. Ancak yakından incelendiğinde kendilerine özgü farklı farklı şekillere sahiptirler. Bu gördüğün şekil de kar tanesine bir örnek olabilir.
Çok beğendim. Ne kadar güzelmiş. Ben de istiyorum. Aa, elime kar tanesi düştü.
Sen de bu öğrendiğin bilgiyi kar tanelerinin daire şeklinde sanan arkadaşlarına öğretebilirsin.
Evet, arkadaşlarımla anlatacağım. Başka neler yapabiliriz?
Kar güzelce biriktiğinde sıra kardan adam yapmakta ve kar topu oynamakta.
Çok eğlenceliymiş.
Daha bitmedi Nehir'cim. Kızakla kayabiliriz, karda resimler çizebiliriz. Hatta karın altında kalmış bitkileri ve hayvanları bulup onların üstüne karları temizleyebiliriz.
Hepsi çok güzel. Ama ben kartopu yapmayı, kızakla kaymayı bilmiyorum. Bana öğretir misin?
Elbette öğretirim. O zaman bizimle birlikte bizi izleyen arkadaşlarımız da malzemelerini hazırlasınlar ve karla neler yapılır hep birlikte öğrenelim.
Neler lazım?
Pamuk, el işi kağıtları, karton, yapışkan, Hindistan cevizi ve dil çubukları lazım. Kardan adam yaparız, kar topuyla oynarız. Kar yağdığını görünce hemen dışarı çıkarız.
Altta eldivenleri takmalı kış delince mutlaka kullanmalı, soğuktan korunmalı.
Kış mevsimini sevin, kar yağınca izleyin. Haydi çocuklar gelin, hep birlikte eğlenelim. İşte malzemelerimiz hazır.
Hadi başlayalım.
Öncelikle bulutlarımızdan kar yağdırıyoruz.
Hayır.
İşte bunlar kar tanelerimiz. Çok güzel Nehir'cim. İşte kar tanelerimiz gökyüzünden iniyorlar. Şimdi inen kar taneleriyle yerde birikmiş karımızı yapalım. İşte kar tanelerimizde biriken karlarımız. Yeterince kar birikti. Şimdi sırada biriken karlarımızla kardan adam yapmakta.
Oley.
Öncelikle karlarımızı alıyoruz elimize ve daire şekline getiriyoruz. İşte kardan adamımızın daireleri hazır.
Öğretmenim, daire ne demek?
Daire hiç kenarı ve köşesi olmayan geometrik şekle denir Nehir'cim.
Yani yuvarlak.
Doğru. Tam bir yuvarlak. Şimdi kardan adamımızı yapmaya devam edelim. İşte bu büyük yuvarlak gövdesi.
Bu da başı.
Evet Nehir'cim. Peki kardan adamımız bitti mi?
Hayır, bitmedi. Eksiklerimiz var.
Acaba eksiklerimiz gözleri olabilir mi?
Evet.
O zaman kardan adamımızın gözlerini yapalım.
İşte gözlerimiz.
Peki Nehir'cim, bu gözlerin şekli de nedir?
Yuvarlak.
Yani daire, hiç kenarı ve köşesi olmayan geometrik şeklimiz.
Sağdan gözler hazır.
Evet hazır. Peki sıra nerede?
Bunun da.
O zaman burnumuzu yerleştirelim. İşte şimdi de simli el işi kağıtlarından burnumuz. Peki rengi nedir?
Turuncu.
Neden turuncu biliyor musun? Çünkü biz kardan adamın burnunu havuçla yapıyoruz. Bu yüzden turuncu uzun bir burnu oluyor.
Komikmiş bu. Acaba ağzı ne olacak merak ettim.
Ağzı da tıpkı gözleri gibi zeytinden yapıyoruz. İşte zeytinlerimizden ağzımızı da yapıyoruz. Gülen bir kardan adam.
Ama bu kardan üşüyor, atkı takın.
Tabii ki takalım. Atkısız kardan adam olur mu hiç? İşte bu da kardan adamımızın atkısı. Evet, hadi takalım artık. Çok üşüdü o. Tamam kardan adamcığım, merak etme, artık üşümeyeceksin. Peki başka neyi eksik?
Beresi.
Evet, işte burada pomponu olan tatlı mı tatlı bir bere.
Nehir'cim, peki kardan adamımızın beresinin pomponunun şekli nedir?
Daire.
Evet, hiç köşesi ve hiç kenarı yok. Bu tam bir yuvarlak, şeklin ismi daire.
İşte burada süpürgesi.
Kardan adamımızın ne kadar tatlı da süpürgesi varmış. Onu da buraya koyalım. Kardan adamımız hazır. Alalım yerden karları ve küçük küçük daireler yapmaya başlayalım.
Topa benziyor değil mi?
Öyle Nehir, adından da anladığımız gibi kar topları kardan yapılan toplardır. Top da daire şeklindedir. Sen de biriktir kar toplarını, ben de biriktireyim. Sonra hazırladığımız kar toplarıyla oynama zamanı. İkimizin kar topları da hazırlansın. Kar toplarımız hazır. <laughs>
<laughs>
O zaman kar topu savaşı.
Şurada kıpırdayan bir şey mi var?
Bilmem. Hadi bakalım. Belki de karın altında kalan bir şey vardır.
Bu nedir böyle?
Bu bir salyangoz.
Aa, tıklıp kaplumbağa gibi. Evin sırtında.
Peki Nehir'cim, salyangozun evinin şekli nedir?
Daire.
Birinci daire, ikinci daire, üçüncü daire. Tam 3 tane daire var. Mor, sarı ve pembe.
Salyangozun gözleri de daire.
Çok tatlı. Şunun gözlerine bakar mısın? Nasıl da oynuyor.
<laughs>
Dairenin hiç köşesi ve hiç kenarı yok. Bu tatlı mı tatlı salyangozcuk da karların arasında gezmeye çalışıyor. Onu fazla oyalamayalım ve gideceği yere geç kalmasın.
Kazakla kayalım mı?
Nehir'cim, kazak değil kızak. Kızak karda kaymamıza yardımcı olan araçtır. Hadi gel kızaklarımızı oluşturalım ve karda kayalım. İşte dil çubuklarımız hazır.
Hapus hapus.
İşte geldi kızağımız. Dil çubuklarını birleştirerek çok güzel bir kızak hazırladık. Şimdi kızakla kayma zamanı. Evet, çok hızlı kayan kızağımız hazır. Ama bunun geyiği nerede?
İşte orada bakın.
Aa evet, geyik buradaymış.
Geyik geyik.
Nehir'cim, o seni duyamaz. O çok uzakta. Ama istersen kızağımız için bir geyik yapabiliriz.
Hadi yapalım.
O zaman alalım kahverengi kartonlarımızı, simli el işi kağıtlarımızı ve tatlı mı tatlı gözlerimizi. Hadi hep birlikte geyik yapmaya. Evet, kahverengi kartonumuza büyük olan daireye uhumuzu sürdük. Şimdi de Küçük dairemizi yapıştırıyoruz.
Şimdi sırada ne var?
Şimdi ise simge el işi kağıtlarımızın arkasındaki yapışkanımızı çıkaralım ve geyiğimizin burnunu yapıştıralım. İşte buraya Nehir'cim. Çok güzel. Şimdi ise sırada gözlerimiz var. Peki bunların şekli nedir Nehir?
Daire.
Evet, küçük daire, büyük daire, hatta burnumuzun da şekli daire. Evet, geyiğimizin gözlerini de yapıştırdık. İşte bu da ikinci gözümüz. Sıra tabii ki de
Boynuzlarını.
işte boynuzlarımızı da yapıştırıyoruz. Buraya Nehir'cim. İşte geyiğimiz hazır. Artık bizim de kızağımızın geyiği var. Biz bugün videomuzu izleyen arkadaşlarımızla birlikte çok güzel şeyler öğrendik. Ve her bir hazırladığımız şeyle güzel bir görsel oluşturduk. Birçok yerde de daire şeklini gördük. Hiç köşesi ve kenarı olmayan bu şekil bize çok yardımcı oldu.
Hem daire şeklini öğrendik hem de çok eğlendik. Hepsi de çok güzel oldu.
Sevgili arkadaşlar, sizler de videomuzu izleyerek yaptığınız kardan adamlarınızın fotoğrafını atarsanız bizler de Instagram sayfamızda paylaşmak isteriz.
Kar yağsın diyorum. Dairelerle eğleniyorum.
Evet, bizler de kar yağsa da keşke bu yaptıklarımızı dışarıda da yapabilsek. Bugünkü eğitici, bir o kadar da eğlenceli MatMax Kids videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve bundan sonraki yepyeni hikayelerimizden haberdar olmak için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Unutmayın bu kanalda tüm ayını matematikmiş gibi.